Arkadaşlar hoş geldiniz Hedef Dedektör'e. Arkadaşlar bugün sizlere Spy X iki bin yirmi beş modeli. Arkadaşlar araziye çıktığınız zaman gözü kapalı, defineyi yüzde yüz, suyu yüzde yüz bulan bir cihaz. Yaklaşık üç seneden beri satışını yapıyorum ve Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir ürün. beş yüz metre mesafe tarama yapar, suyu dört yüz, define amaçlı kaya kasası, bakın yani abiler kaya kasası yani gizli define kasalarını yüzde yüz bulan Spy X iki bin yirmi beş modeli, dört antenli, mineral kalibrasyonlu. Araziye çıktığınız zaman beş yüz metre mesafe, yani altın konumunu açtık. Cihaz bir sağ bir sol, bir sağ bir sol yapıyorsa orada hiçbir şey yok demektir. Ama cihazı tuttuk, cihaz taramasını yaptı, döndü, arka kaleye gösterdi. Dönüyoruz sağ kornerden, sol kornerden tutuyoruz, bizi kale ağzına kadar getirir, tam üzerine geldiğinde nokta atışı yapar. Ve antenlerden derinlik tespitini alabilirsiniz. Yani antenler kapalıyken derinlik iki metre, gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir bol mineral alıyoruz, derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Su sondaj içinde boşluk, yani sondaj su bulmak isteyen abiler için de aynı yüz metreden başlıyor, iki yüz, dört yüze kadar su bulma özelliğine sahip. Arkadaşlar Hedef Dedektör bir markadır. Yıllanmış şarap gibiyiz. kırk altı seneden beri aynı yerde Yüksek Kaldırım Caddesi, yani bu Galata Kulesi'ne çıkan yokuşun hemen başındayız. Ben yirmi altı seneden beri burada ekmek yiyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Sattığımız ürünler hepsi garantili ürünler ve Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan ürünleri satıyoruz. Müşteri memnuniyetimiz yüzde yüz. Araziye çıktığınız zaman defineyi bulmak isteyen abiler için Spy X iki bin yirmi beş modeli. Hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına, peşin fiyatına dört taksitli veyahut da P T T kargo ile gönderelim. Kutunun içine bakarsanız bakın arkadaşlar, kargo masrafı her şey dahil on yedi bin beş yüz T L. Her şey dahil on yedi bin beş yüz T L. Türkçe kullanma kılavuzu var. iki sene servis garantili. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Takılmış olursa da alo deyin. Buradan da yardımcı olurum. Defineyi ve suyu bulmak istiyorsanız arkadaşlar bizi arayın. Beni arayın. Çekinmeden A'dan Z'ye sormak istediğiniz sorular olur. Onun, onun için de arayın. Hedef Dedektör yine söylüyorum. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapın. Biz kırk altı seneden beri burada bu sektördeyiz. Ben yirmi altı seneden beri ekmek yiyorum. Sattığımız ürünler garantili ürünler arkadaşlar. Hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına, peşin fiyatına dört taksitli veyahut da P T T kargo ile gönderelim. Kutunun içine bakarsınız cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. on yedi beş yüz. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık, takılmış olursa da alo deyin, yardımcı olurum. Artı Hedef Dedektör YouTube kanalımızda da Spy X iki bin yirmi beş modeli yazarsanız arazi test çalışması videolarım mevcuttur. Şimdilik iyi günler diliyorum.